Start verildi ve yarış başladı. Bir numarada Aksancar rakiplerinden bir buçuk boy sonra koşuya başladı. İlk metrelerle birlikte orta kulvardan liderliği yedi numarada Uçan Ejderha almaya çalışıyordu. Hemen yanına iki numarada Beyefendi Demir geldi. Şimdi liderliği iki numarada Beyefendi Demir az farklı aldı. İçindeki yedi numarada Uçan Ejderha da yerini bırakmadı. Bunların hemen dışına doğru üç numarada Deli Fişek geldi. bir buçuk boy kadar gerilerinde on bir numarada Sultaniye dördüncülükte. Bu tayın bir buçuk boy gerisinde ortada altı numarada Rising Turan var. Hemen yanına doğru sekiz numarada Isabel atak yaptı. Daha sonra ortada beş numarada Mikubo var. Bunların bir buçuk boy kadar gerisinde dört numarada Kahraman Efe şeklinde safkanlar son altı yüze girmek üzere. yedi numarada Uçan Ejderha bariyer dibine yakın az farkla koşunun lideri. Hemen dışında iki numarada Beyefendi Demir yakın takipte. iki boy gerilerinde on bir numarada Sultaniye bariyer dibinden üçüncülüğe kadar girmiş durumda. Bu şekilde Taylar virajı döndü. Son dört yüz metreye doğru yedi numarada Uçan Ejderha koşunun lideri. Fark yaklaşık iki boy kadar. Ortadan iki numarada Beyefendi Demir'in, içinden on bir numarada Sultaniye'nin, daha geriden en dıştan bir numarada Aksancar'ın, ortadan da dört numarada Kahraman Efe'nin ataklarıyla Taylar son iki yüz metreye girmek üzere. dört numarada Kahraman Efe ortadan şimdi önce ikinciliğe girdi. Ardından da önde kaçan rakibini yakalayıp liderliği de az farklı ortadaki dört numarada Kahraman Efe aldı. İçindeki yedi numarada Uçan Ejderha mücadeleyi bırakmıyor. dört numarada Kahraman Efe kazanıyor. yedi numarada Uçan Ejderha ikinci, bir numarada Aksancar üçüncü, dokuz numarada Küçük Dicle dördüncü, on bir numarada Sultaniye yarıştan beşinci olarak ayrıldı. Halis Karataş'ta start alan dört numarada Kahraman Efe kazandı.